Hepinize merhaba sevgili ailem ve arkadaşlar. Kafam gözükmüyor. Bugün olmaz öyle saçma kahve yapımı videosundan sonra gerçek filtre kahveyi filtreli yapacağız. İhtiyacım olan şeyler: Celil'e hazırladığım bir filtre kahve peki. İçinde bir 2-3 tane filtre kahve demlenecek şekilde filtre kahve ve 7-8 tane filtre vardı. Ondan filtresini aldım çünkü kendi filtremi bulamadım. Bir filtre yani kısacası. Bir kahve dünyasının filtre kahvesi. Bu biraz acı. Eğer siz acı kahve sevmiyorsanız, kafam gözüküyor herhalde. Biraz daha geri gideyim. Acı sevmiyorsanız bunu almayın ama bu biraz acı ve güzel, hoşuma gitti. Geçen aldığım dandik Tchibo mu neydi? Espressosu hiç hoş değildi. Evet. French Press'te biraz su. Önceden kaynatılmış ve 2-3 dakika bekletilmiş. Evet, filtremizi alıyoruz. Filtremizi bardağımıza koyduk. Şimdi bunun ne kadar çıkar bilmiyorum ama az kalmış. Bak, bir tam kaşık. 2,5, 2 kaşık koyacağım. Bir French press'e 2 kaşık. Niye buçuk diyorsam sürekli. Evet. Yok, kağıdı önceden ıslatın falan filan cart curt, onları ben bilmem. Onlara bir bakmak istiyorsanız başka yere gidin. Yavaşça önceden kaynattığımız ve beklettiğimiz suyu döküyoruz. Yavaş yavaş. Evet, Starbucks'ın yurt dışı kanalında, YouTube kanalında Cold Brew kahve nasıl yapılır adlı bir video gördüm. Onunla ilgili de bir taşmasın lan. Onunla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi kahvemizi burada şey yapalım. Ben de bu arada bu bardağı seçeyim. Şu an final haftasında olduğum için bu videoyu çekiyorum. Evet. Ne alakaysa. Bir tane de saçma değil de alakasız bir bilgi. Uf, çok oturasım var yorgunum. Dünyanın en kirli denizi Karadeniz olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız lütfen Karadeniz'e akan Tuna ve Ukrayna'dan gelen bir des bilmem ne nehrinin kirliliklerine bakın. Neden kirli olduğuna bakmanızı yeterli. Evet, kahvemiz olmuş herhalde.
Gavura tokat vurur gibi granül atıp onun üstüne sıcak su atacağınıza, ya da o da güzel oluyor bazen. Ama filtre kahveyi de denemenizi öneririm. Az bir miktar filtre kahveyle daha farklı bir aroma, bazen daha yoğun, bazen daha az yoğun. Artık neyse. Filtre kahvenizi kendiniz yapabilirsiniz. Tamam, bir deneyelim şimdi. Tadım yapacağız da burayı kirletmeyeyim. Şunu atalım. Şişe bardağında için ben sonra attırırım. Şey diyelim. Evet, bakıyoruz. Evet, aroması güzel olmuş. Hafif su da tadıyor. Suyu biraz daha azaltmamız gerekiyor. Bir French press'in 3 bölü 4'ünü suyla doldurursanız herhalde inşallah kafam çıkmıştır. Çünkü çıkmamış gibi gözüküyor. Neyse, bu video bugünlük bu kadardı. Filtre ile filtre kahve yaptık. Bunu da denemenizi öneririm. Bir sonraki videoda French press'te filtre kahve, sonra moka pot'ta filtre... Moka pot mu artık? Yoksa bu moka pot mu? Moka pot yok diğeri. Moka pot'ta filtre kahve yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Herkese, arkadaşlar ve alem hepinize selamlar, saygılar.